Bizde karı koca hakim savcı ya da hakim hakim olanlar eşleri hakkında gıyaplarında konuşurlarken hep hakim bey, hakim hanım ya da savcı bey diye konuşurlar. Hani meslektaşların birbirlerine sürekli adları yerine sıfatlarıyla hitap etmeleri garip ama çok garip değil mi yahu? Arkadaş siz karı kocasınız. Niye eşim, karım ya da kocam demiyorsunuz? Bu sadece karı koca hakim savcılarla da sınırlı değil. Tüm hakim savcılar birbirlerine sürekli hakim bey, savcı bey, sayın hakimim, sayın başkanım, sayın başsavcım der dururlar. Akşama kadar birbirlerine mesleklerini hatırlatmaya sözleşmiş gibi sürer gider bu durum. Savcı bey nerede hakim hanım? Onu da çağırsaydık kahve içmeye. Savcı bey duruşmaya çıkacaktı. Doğrudan oraya geçti hakim bey. Doktorlar niye birbirlerine doktor bey, doktor hanım demiyordu ki? Mühendisler birbirlerine mühendis bey, baş mühendis bey deseler ya. Sürekli birbirlerinin mesleki titrini tekrarlamak niyeydi? Altında nasıl bir psikoloji yatıyordu ki? Sahip olunan ünvanı tepe tepe kullanmamız niye? Bu bir asalet ünvanı mıydı? İngiltere'de Galler Prensi, York Dükü, Cambridge Düşesi gibi mi kullanmak istiyorduk yoksa? Görebildiğim kadarıyla meslektaşlarımız bu sıfatları birer asalet ünvanı gibi görmeye başlamışlar. Yani doğuştan hakim, doğuştan savcı olduklarına kendilerini inandırmışlar. Yoksa bu ünvanın üstünde bu kadar tepinmek niye? Buyurun hakimim. Siz de buyurun savcım. Bu sabah benim odada içelim çayları hakim bey. Siz de içersiniz değil mi sayın savcım? Savcım ıhlamur istiyor zaten. Başkanım size kahve söylüyorum. Simit de alır mıydınız hakim bey?